Selam arkadaşlar. Bugün size hurdacıyı anlatmak istiyorum. Oyunda çok fazla önemsenmeyen bir kişi bu hurdacı. Bence aslında en önemli unsurlardan biridir bu. Çünkü her seferden döndüğünüz zaman size belli bir oranda ganimet veriyor. Ben oyunu resetlediğim için artı yüzde altı daha fazla materyal alıyorum. Tabii ki burada maksimum seviyeye getirdikten sonra alacağınız materyal değerleri çok kayda değer oluyor aslında. Yani üç dört kere gir çık yaptığınız zaman burada gerçekten sizi kurtaracak veya bir ürünü elde etmenizi daha da kolaylaştıracak materyalleri alıyorsunuz. Özellikle tohum. Ne kadar doğru bilmiyorum. Yakın bir arkadaşımdan edindiğim bilgi, araştırmadım bunu açıkçası. Horoz'un bu oyuna ekleniş hikayesini dinledim ondan. Embark'ın çalışanları aralarında bir toplantı yaparken bir tanesi de bir çiftlikte çalışıyormuş ve o sırada görüntülü konferans esnasında horozlardan bir tanesi kadraja girmiş ve bu sanırsam toplantıyı da biraz sabote etmiş. E tabi bu toplantıdaki herkesin çok hoşuna gitmiş, komik bulmuşlar ve bu horozu oyuna nasıl yerleştirebiliriz diye düşünüp hurdacı olarak görev vermişler. Böyle bir hikayesini duydum. Ne kadar doğru ne kadar yanlış bilmiyorum ama bana çok komik ve güzel geldi. Şimdi burada aslında önemli ve insanların es geçtiği kritik nokta bunu eğitme kısmı. Burada horozumuzu ne kadar eğitirsek her seferinde materyal sağlama imkanı daha da yükselecek. Şu anda ben level seviye ikideyim. Seviye üçe çıkartmaya çalışıyorum bunu. Açık söylemek gerekirse benim de biraz suistimal ettiğim bir nokta bu. Ama şu an hızlı bir şekilde anlatacağım bunu ve bugün içerisinde bunu muhtemelen tamamlarım diye düşünüyorum. Seviye ikiye getirmek için bize gerekli olan şey aslında horozu seviye ikiye getirmek için bize lazım olan şey köpek tasması. Köpek tasmasında bulacağınız en iyi yerler genelde yerleşim alanları oluyor. Bunu en iyi bulacağınız yerde ben size direkt söyleyeyim. Tek seferde çok rahat bir şekilde çıkartabilirsiniz. Baraj savaş alanında. Baraj savaş alanında neresi derseniz de Yakut Konut. Bunun için biçilmiş kaftandır. Tifevi veya soluk apartmanlardan da düşecektir ama Yakut Konut'tan çok rahat üç tane zaten burada bina var. Direkt buradan düşürebileceğinizi düşünüyorum. Horozumuzu seviye üçe çıkartmak için gerekli olan şey üç tane limon ve üç tane kayısı. Aslında burada meyveleri toplama kısmı insanlara birazcık zor geliyor. Çok da haklılar. Birazcık can sıkıcı olabiliyor. Burada limonu ve kayısıyı elde edebileceğiniz, daha doğrusu benim kendim kolayca elde edebildiğim yer, şöyle göstereyim hemen. Mavi Kapı. Burada köy alanında çok güzel lootlanacak imkanlar var. Burada güzel meyveler çıkartabiliyorsunuz. Tuzakçı korosunda da aynı şekilde buradan e, meyve bulabilme ihtimaliniz oldukça yüksek. Zaten bu ağaçları belli onların. Gidip etkileşime geçtiğiniz zaman tek bir seferde muhtemelen hepsini toplayabilirsiniz bunların. Benim favori yerim burası. Bir diğer favori yerim de Zeytin Korosu. Ben açıkçası limonu da kayısıyı da zeytini de her zaman buradan topladım. Çok da hızlı bir şekilde e, buradan materyalleri toplayabiliyorsunuz. Genelde burada e, gördüğünüz oyuncular sizin gibi e, burada meyve arıyorlar.
Ee, çok fight dönüyor diyemem. Ee, ama dönmüyor da diyemem. Dediğim gibi bu çok değişiyor. İnsanların ruh hali farklılık gösterebiliyor. Siz her zaman hazırlıklı bir şekilde buralara gidin. Burayı da geçtikten sonra horozumuzun bir sonraki level'daki istediği şeyler bizden altı tane Frank inciri. Aslında bunu oyunda e, dikenli armut diye geçiyor. Kaktüslerde bunu çok kolay bir şekilde bulabiliyorsunuz. Bu arada kaktüsün üstünden toplamıyorsunuz. Genelde yerde oluyor kaktüsün yanında. Aklınızda bulunsun. Ee, bunun yanına da altı tane zeytin. altı tane zeytini, yani zeytini az önce zaten nereden toplayacağınızı anlattım size. Ee, bir de harici olarak bir tane kedi yatağı gerekiyor burada. Bu kedi yatağı da e, yine evlerden aynı şekilde bulabilirsiniz. Köpek tasmasını e, bulacağınız evlerden. Zaten muhtemelen köpek tasmasını ararken de kedi yatağını bulmak muhtemelen çok zor olmayacaktır. Burada sadece Frank inciri, bu dikenli armutu nasıl bulursunuz? Benim yaptığım yol gömülü şehir. Açıkçası gömülü şehrin etrafı tamamen e, yeşilliklerle kaplı. Yani ben burayı bir tur attığım zaman, şu gördüğünüz bütün haritayı bir tur dolaştığımda açıkçası istediği altı tane e, dikenli armutu toplamıştım. Bu rotayı ta- tavsiye ederim. Burayı takip edebilirsiniz. Hem de şehrin dışında kaldığınız için de fight'tan bayağı bir uzakta kalmış oluyorsunuz. Yani mantıklı bir rota. Tabii sizin daha iyi bildiğiniz bir rota vardır veya görmüşsünüzdür. Onu da yorumlara paylaşmaktan çekinmeyin. Hem biz de öğrenmiş olalım. Geldik son aşamaya, beşinci aşamaya. Burada bize lazım olan şey on iki tane mantar ve on iki tane kayısı. üç tane de çok rahat yastık. Şimdi burada çok rahat yastık bulabileceğiniz yer direkt yine zaten lüks evler. Yine baraj savaş alanında bu e, konutlardan bu yastığı elde etmeniz oldukça kolay. E, sadece buraları gezmeniz gerekiyor. Sadece düşme oranı e, bu evlerden düşen diğer o itemlere göre biraz daha zor olabilir. Birkaç sefer girdiğiniz zaman çok rahat üç tanesini elde edebilirsiniz. Burada bir diğer kritik nokta on iki tane mantar. Mantarı bu oyunda toplamak zor çünkü lokasyonları çok az ve e, çok fazla sayıda da vermiyor. Ama benim burada size tavsiye edeceğim direkt uzay limanı. Uzay limanında şu işaretli okla da göstereceğim ben bunu size. Şu bölgede bir tane ağaç var. Bu ağacın üzerinde de mantarlar var ve bu mantar hep orada çıkıyor. Eğer gittiğinizde bu mantarı göremezseniz sizden önce birisi muhtemelen lootlamıştır. Çünkü e, ben çıkmama gibi bir ihtimalini hiç görmedim. Ortalama yedi on arası da bir mantar veriyor burada. Ama tabii ki bizden e, horoz on iki tane istediği için sizin buraya iki sefer girdiğinizde çok rahat bir şekilde mantarın sayısına ulaşabilirsiniz. E, bir diğer konu da zaten kayısı. Kayısıyı daha önceden toplamıştık e, bu görev için. Zaten az çok nereden çıkacağını da biliyorsunuz. Direkt buradaki meyveleri hasat edeceğiniz yerlere gidip kayısıyı da çok kolay bir şekilde toplayabilirsiniz. Ardından zaten horozunuz da level beş olacak ve alabileceğiniz en üst düzey loot'u bu horoz size veriyor olacak. Açıkçası bu çok önemli. Bunu e, ilk başlarda evet e, bir gir çıka üç veriyor, dört veriyor, beş veriyor ama bir süre sonra e, bunun miktarları arttığı zaman gerçekten etkili bir şekilde e, lootunuzu almış oluyorsunuz.
Kesinlikle tavsiye ederim. Sakın es geçmeyin. Yani en az atölyelerin seviyesi kadar horozun seviyesi de bence önemli. Bu videoyu birazcık kısa tutmak istiyorum. Anlatacaklarım aslında bu kadardı. Burada sadece horoza değinmek istedim. Bundan sonraki videolarımda da yine solo bir şekilde e, boss kesimiyle ilgili size e, bazı detaylar verip beraber sizlerle boss kesiyor olacağız. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım bir faydası olmuştur. E, takıldığınız bir nokta vesaire olursa soruda e, yorum olarak direkt sormayı unutmayın. E, bazı arkadaşlarımızın e, blueprint ihtiyaçları oluyor burada oyunda ve e, başka bir insanda bunu trade etmek için aslında e, yorumlara yazabilirsiniz. Aynı zamanda kanalın topluluk bölümünde de bunları paylaşabilirsiniz. Böylelikle sizi o videonun altındaki kişiler değil, e, kanala abone olan birçok kişi sizi görmüş olacaktır. E, tavsiyem topluluk bölümünde kullanalım. Orayı e, hareketli hale getirdiğimiz zaman zaten aslında çok güzel bir iletişim ve ticaret, ticaret değil, ticarete karşıyız. E, trade ortamı oluşturabiliriz. E, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.